Merhaba arkadaşlar. Dün akşam SPK'nın bizlerle paylaştığı yeni halka arz onayı. Odin Solüsyon, Solition, Solition, Solution, Solis. <laughs> Bazı arkadaşlar yorumlarda hep yazmışlar işte solüsyon diye okunmaz, şöyle okunur, böyle okunur. Bunun telaffuzu farklı. Odin Solüsyon Teknoloji, Solution Teknoloji. Fransızca mı? Neyse, çok geyik yapmayalım. Arkadaşlar, katılım endeksi ve başvuru tarihleri netleşti. Şuradan Odin Solüsyon Teknoloji, Odin talep toplama tarihleri 13, 14, 15 Mart tarihi. Çarşamba, Perşembe, Cuma günü gelecek hafta talep toplamaları yapılacak. Katılım endeksine uygun değil arkadaşlar. Katılım endeksine uygun değil. Burası önemli. Çok sorun olmuştu. Bireysel eşit dağıtım, bireysel kullanıcıya %60, yurt içi bireysele %35, yurt dışı kurumsala %5. Yurt içi kurumsala, pardon, yurt içi kurumsala %35, yurt dışı kurumsala %5 oranında pay ayrılmış. Bakalım dağıtımlar nasıl olacak? Katılım endeksine uygun olmaması biraz eksi puan. Çok sorun oluyordu çünkü. 13, 14, 15 Mart gelecek hafta çarşamba, perşembe, cuma günü. Bu tarihler de önemli aslında. Şu an halen tavan serisi devam eden halka arz hisselerimiz bu tarihlerde yavaş yavaş tavanlarını daha fazla bozabilir. Bazı arkadaşlarımızın, bazı küçük yatırımcının ne yazık ki yeni halka arzlar için kaynak oluşturmak için eski halka arzları sattığını biliyoruz. O yüzden şu tarihler önemli. Bakalım nasıl olacak? Onaylı izahname bilgileri, detaylı bilgiler geldikçe yine sizlerle paylaşmaya devam ederiz. Odine kısa kodu ile talep toplaması yapılacak. 44 milyon 200 bin lot bireysel eşit dağıtım 30 TL'den halka arz olacak arkadaşlar. Dün de yurt fonun kullanım yerlerini sizlerle paylaşmıştık. %52'si yurt dışı yatırımlar, %30'u işletme sermayesi, %5'i yeni ürün ve çözümler. Bakın arkadaşlar, şurada reklamlar çıkıyor ya, bu benimle alakalı değil. Onu da sormuş bazı arkadaşlar yorumlarda. İşte bu reklamlar ne alaka diye. Benimle alakalı değil. Bu halkaarz.com sitesinin reklamı. Bizimle alakalı değil yani, öyle onu söyleyeyim. Bakın halkaarz.com bize dağıtılacak pay miktarı olası olarak burada onu bile paylaşmış sağ olsun. Hani 3 milyon 300 bin katılıma 9 lot 270 TL'lik bir dağıtım oluyor. 390 TL'lik. Anlaşılan o ki biz yine yedek akçemizden 1000 TL ayıracağız arkadaşlar. Detayları yine onaylı izahname bilgilerini tekrar sizlerle paylaşırız. Bu hafta dediğimiz gibi yeni halka arzımızla beraber yoğun geçeceğe benziyor. Hafta sonu yine sizlerle birlikte videoları irdelemeye devam ederiz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.